Düşman hava sahana girdiği anda ister savaş uçağı, ister füze ya da drone olsun, radar bunu anında algılar. Peki nasıl? Radar sistemi çevresine sürekli yüksek frekanslı radyo dalgaları gönderir. Bu dalgalar çıplak gözle göremediğimiz bir ışık türüdür ve bu ışığın bir özelliği vardır. Bir cisme çarptığında yansır. Yani düşman savaş uçağı radar menziline girdiği anda bu radyo dalgaları uçağa çarpar ve geri döner. Radyo dalgalarının hızı ışık hızıyla aynıdır. Saniyede üç yüz bin kilometre. Radar bu dalgaların gidiş dönüş süresine bakarak hedefin yönünü ve uzaklığını net bir şekilde hesaplar ve bu veriler anlık olarak güncellenir. İşte bu yüzden güçlü radar sistemleri bir ülkenin gözü, kulağı ve ilk savunma hattıdır. Türkiye bu alanda da kendi sistemlerini geliştiriyor. Çünkü hava sahamız başkasına emanet edilemez.